Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte benle birlikte
Bugün Doğu, Doğuyla ve sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynayacağız. Savaş topu oynayacağız. Frank'in Doğu Kit.
başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Come on, let's get physical. Physical.
Hadi başlayalım. İnşallah yeneriz.
İnşallah inşallah.
Oh, did I smell tuna?
İnternet yok ya. Bu internet nerede?
Ne?
İnternet nerede lan?
Bye.
Ben de az önce dondu.
Allah Allah.
Oh, did I smell tuna?
Ulti attım.
Oh, did I smell tuna?
Neyse lan öldü. Ya of.
Benim mi? Şurada var. Ya gitme. Hayır hayır. Ben gidiyorum gol atmaya.
Git. İnternet çok kötü ya. Acaba ben kaç? Ben kaç aldım lan acaba?
Ben de bir şey aldım böyle.
Lan oyunum donuyor. Oo, oyunumun donması işe yaradı. İki kişi ulti atmıştım. İki. Normalde bir kişi, bir kişi dondurması gerekirken iki kişiyi dondurdu. Yani başka zaman istedi. Ben ölüyorum ya.
Oh, did I smell tuna?
Oyunum çok donuyor.
Hmm.
Helal olsun bize. Ben sekiz kilo almışım, bir kilo.
Oo, on kill aldım.
Nasıl yaptın lan?
Sürekliliğin gücü adına.
Yok abi. Hadi bakalım bir daha oynayalım.
Let's get physical. Physical.
Tek tur üç dakika olmuş.
Ne?
Tek tur üç dakika olmuş.
üç dakika. Çünkü o tur çok uzun sürdü bence.
Evet. Hazırım.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar biz çok iyi bir takımız. Çok güzel oynuyoruz. Az önce arkadaşlar, az önce biz, ben sekiz kilo aldım, Efe on kilo aldı.
Aynen öyle.
Toplam on sekiz kilo aldık.
İkimizin toplamı on sekiz kilo oldu.
Hı hı. Az önce çok güzel oynadık yani.
Dur birazcık ses.
Karşıda Mina.
Bu sesini biraz yükselt. Çünkü kameraya ses geliyor. Hayır. Oyunum dondu.
Hadi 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 geliyorlar.
Lan oyunum dondu. Ben ne yapayım?
Aa yeter ya. Sürekli oyun donuyor gerçekten.
Bu turu alamayacağız ya. Lan ultiyi boş yere kullandım ya. Hayır. Hayır.
Ondan karakter olmaz yani.
Arkadaşlar bu tur yenildik. Evet ya.
Stay sharp, warrior. Chin up. Worth's watching. You step, I stomp. Fair warning.
Arkadaşlar bir tur daha.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Al.
Bu son tur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Karşıya Finch geldi, Mortis geldi, Et. Edgar geldi.
Edgar. Donuyor ya. Evet oyunumuz donuyor.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Birinci gol geldi sanırım.
Hatta arkadaşlar görüyor benim ekranımı. İnternet yok.
Ben kaç kilo oldum lan şimdiye kadar?
Bitti. Yendik. Sen dört kilo almışsın.
Hadi.
Ya öf.
Arkadaşlar bu videoyu da bu videoyu iki kazanma bir kaybetme ile bitiriyoruz. Abone olup like atıp zil tuşuna basmayı unutmayın. Sonraki görüşmek üzere.
Videolarda görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bye.
Dur lan. Kapatamam.